Evet arkadaşlar, bugünkü hediyemiz kavurucu yarrak, haberiniz olsun. Şöyle float durumunu falan da şuradan görebilirsiniz. Güzel bir skin, tatlı bir skin yani. Şurada da bir tane sticker var. Bu hediyeyi kazanmanız için yapmanız gerekenler arkadaşlar: kanala abone olmak, videoya yorum atmak, videoyu beğenmek ve Instagram'dan takip etmek, haberiniz olsun. Hadi videoya geçelim. Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle beraber yeni bir kasa açılışıyla karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi hemen şöyle kasalarımızı size göstereyim. yirmi tane ateş kasası, on tane devrim kasası, üç tane eldiven kasası, yirmi tane galeri kasası, on tane de yılan kasası var. Hemen şöyle çıkartma kapsüllerine de bakalım. on tane de ma-, yeni Major kap-, sticker kapsüllerinden aldım. Meydan okuyanlar, yani bizim, e, oyuncularımızın da olduğu şeyi aldım. Hemen şöyle göstereyim altınlarını da size. Görmüş olduğunuz gibi şunlar bizim oyuncularımız. Belki dedim çıkar. Belki dedim bir iki tanesini çıkartırız. on tane de bundan ekledim. Kasaları hemen hepsini tanıtmayayım. Çok zaman geçer. Hemen şöyle yılan kasasıyla başlamak istiyorum. Yılan kasasını açmaya başlayalım. Hadi bakalım ya. Şuradan güzel bir şeyler versin. İçinde Print Stream var. Rex sapları var. Print Stream istiyoruz buradan. Eldiven istiyoruz. O da olur. Derken ilkinden pembeyle başlıyoruz. Yani savaş görmüş verdi mesela. Bunu Factory New'ini verse okeydi yani. Kötü değildi. Ama savaş görmüş verdi. Her zamanki gibi biliyorsunuz ki bize savaş görmüş veriyor. Beni az geldi. Artık hepsinin ismini ezberledim amına koyayım. Hadi be, Print Stream verse çok güzel olur şuradan. Factory New var ya. Yine geldi bu. Ev sal artık bize. Bugün aslında eldiven çıksın istiyorum ya daha çok. Hani eldivenimiz yok. Bir tane de eldivenimiz olsa çok tatlı olur yani. Eldiven çıkartsak şöyle güzel bir eldiven. Aslında eldiven kasasından üç tane ekledim bu. Eldiven kasasından bir eldiven gelse var ya. Of. Çok güzel eldivenler var içinde. Mor geldi Downtown. Son beş kasa. Hadi ya şuradan en azından bir A K kırk yedi buz kaplamalı verse şöyle Factory New falan. Okey yani. Bu ne amına koyayım. Son dört kasa. Bak şunun Factory New'i. Okeyiz. Bunun faktörü, bunların Factory New'ini okeyiz. Yani şunlardan bir tane de Factory New atarsa yine okeyiz yani. En azından zarar etmeyiz o kadar çok fazla. Kışa hazır. Bok. Ya bok kıvamında skinler veriyor. Böyle olmaz. Yani şunu bari versin diyeceğim de o da ucuz amına koyayım. Çok da pahalı bir şey değil. elli sent bir şey amına koyayım.
Oo. Yani bunu yapan adam demiş ki hani en kötü M dördü ben yapacağım demiş ve bunu yapmış. En kötü M dört olarak. Yani herkes bunun en kötü M dört olduğunu söyleyecek demiş. O mentaliteyle yapmış o M dördü. O yüzden bu kadar kötü. Hı? İşte bu. Su içerken geldi. Oo, Factory New, nice. Mesela şu an okeyiz. Okeyiz abi. Yılan kasasında okeyiz. Çok böyle zararda değiliz yani. Ufak tefek zararımız var. Hemen şöyle galeriyle devam edelim. Galeriden de bize bir Vaporwave falan versen çok temiz olur ya. Gerçekten. Evet, ilkinde skinsiz bir M iki yüz kırk dokuz verdi. Skin yok. Yani skin yok. Nerede bilmiyoruz. Almışlar. Skinini çalmışlar. Devam edelim abi. Gözüm kaşındı ya. Lüks kıyafet. Ya böyle bir skin niye var mesela? Hani anlayamıyorum böyle bir skin niye var. Neyse. Aha. Ya amına koyayım ver işte ya. Olsun olsun olsun. Gelecek abi, hissediyoruz hissediyoruz. Bir kere gösterdiyse verir. Ama gösterip elletmeyebilir. O da kötü. Hani hiç göstermeyip vermemesi en azından diyorsun ki hiç göremedik bile ama görüp vermemesi daha kötü. Mental bir hasar bırakıyor. Oha! Nice abi, bu kadar. Bu kadar amına koyayım. Bu. Bu. Yes. Görevde kullanılmış Kuzey Ormanı. Tık. Mis gibi oldu abi. Pahalı değil o kadar. Ama zararımızı çıkardık abi. Müthiş. Oo sen de gel. Mis sen de gel. Merkez üssü. Savaş görmüş ama olsun. Onu sikeyim, bunu savaş görmüş lan. Hiç savaş görmüş gibi durmuyor ha. Harbiden. Yani mesela bunun faktörü mi alınır? Savaş görmüşüm. Savaş görmüşünü alırsın. Güzel. Abi müthiş oldu bu ya. Bugün zarar etmeyeceğiz. Yani o Kuzey Ormanı'nın geri çok pahalı bir şey değil. Ama zararımızı karşılar yani en azından. Zaten bunu hani bıçak çıkmasın mı? Vaporwave çıkması mı? M dört A bir S, M dört A bir S Vaporwave yani. Yani şu an Vaporwave çıksa Kukri'den daha çok sevinirim. Şu çıksa daha çok sevinirim yani. Daha pahalı amına koyayım. Gelen bıçaktan daha pahalı Vaporwave.
Güllü müllü şey veriyor. Neydi o amına? İsmini unuttum ya. Bak. Yine geldi. Tanga. Bu ne amına koyayım ya. Bu da performatif skin arkadaşlar. Performatif. Olsun, mor. Mor geldi. Güzel. Abi hadi bir Vaporwave ver ya. Yine mor geldi. Saiba Oni. Oğlum bu güzel lan bu Mac'ten. Eskimiş ama hiç eskimiş gibi de durmuyor. Gayet güzel amına koyayım. Bir sonraki video bunu size hediye etsek mi ya? Bunu size hediye edelim. Bir sonraki video. Güzel duruyor. İster misiniz? Yorumlara bir yazın bir sonraki videoda hediye olarak. Kaligrafiti. Bunu da galiba şey demişler, hani öyle bir skin yapalım ki kimse okuyamaz. Herkes yanlış okusun. Bu ne amına koyayım. Çöp. Hadi abi isteklerimizi yerine getirmiyorsun ama ya. Bu ne? U S P S sıfır yirmi yedi. Niye sıfır yirmi yedi acaba? yirmi yedi tane, e, kişi mi öldürülmüş acaba buna? Şunu ver lan. Amına sikeyim lüks kıyafetin ya. Son dört tane galeri kaldı. Galeriden ilk defa bıçak çıkardık lan galiba. Aa, su tabancası geldi amına koyayım. Bildiğin su tabancası verdi adamlar bize bak. Hydro Strike. <laughs> Ananı sikeyim. Adamlar bize harbiden su tabancası verdi ya. Böyle bir şey olamaz. Oğlum bundan da ne fazla geldi bugün. Bütün floatlar geldi ya. Savaş görmüş, az aşınmış bilmem ne. Hepsi geldi ya. Son iki tane. Hadi be. İnancımız tam buradan bir Vaporwave olması gelmesine. Bundan gelmezse son kasada belki. Abi son kasalarla da bizim aramız çok iyi ya. Harbiden son kasadan ettiğim karlar çok fazladır yani. Ama bugün edemedik. Abi eldiven kasasını sona bırakacağım. Hemen şöyle ateş kasasıyla devam edelim.
Burada da güzel skinler var. Tokai verirse de fena olmaz. Askeri kamuflaj istemeyiz abi. Bunu da şöyle içine bakalım. Print Stream var biliyorsunuz ki. Bir de Famas Paranoia. Şunların da Factory New'i bizi kurtarır. Ama anıt geldi. Sat direkt anıt. Az daha eldiven kasasını açıyordum. Bu ne ya abi. Hadi ya, ver artık şuradan güzel bir şey. Amını sikeceğim şimdi. İkmal. Abi bu ateş kasası var ya, bizi hiç kâr ettirmedi ya. Yani hiç, yani hiç. Ben ateş kasasından hiç kâr ettiğimizi hatırlamıyorum. Şey çıkardık ama ee, nedir o? Print Stream A P çıkardık ama hep böyle şeyini çıkardık. En fazla görevde kullanılmışı geldi yani. Telefonum şeyi açık kalmış, bildirimler, bir dakika. Onu kapatalım ya. Şöyle bir yandan da devam edelim. Kapattık. Artık gelmez. Gizli bir şey var arkadaşlar orada. Gizli bir adam. Aha, Tokai geldi. Tokai'den de bir iki tane mi hediye ettik ya size? İki tane hediye ettik galiba. Ama savaş görmüş geldi ya. Factory New gelseydi veya şöyle az aşınmış falan yine hediye edebilirdik size. Şimdi savaş görmüşünü vermeyelim. Küfür etmeyin bize amına koyayım. Abi yine geldi ya. Amını sikeyim, yine geldi ya anıt. Bir tane hızlı açalım şöyle. Şuradan bir tane daha hızlı açalım. Hatta üç tane hızlı açacağım ya arka arkaya. Oo, hızlı açınca bu mu geliyor hep? Acaba? Abi bu neymiş ya? Aha, Shinobu. Nice lan. Shinobu geldi. Güzel güzel. Shinobu'nun gelmesi güzel. Askeri kamuflaj. Hızlı açmak çok sarıyor ya. Hani hızlı sikiyor ama sarıyor. Tamam neyse, böyle yavaş yavaş devam edelim. Ne oluyor amına koyayım?
Şaşırttım. Ah. Orospu çocuğu şaşmadı ya. Bir dedim şaşırtayım da şaşmadı piç. Aha, Famas Paranoya ver lan onu. Sen şunu bari ver. Gidiyorsun bu boklu U S P'yi veriyorsun bize ya. Boklu U S P ya. Hay Allah. üç tane arka arkaya koymuş bir de ya. Son kasa lan hadi. Print Stream. Paranoya. Hadi. Puh. Amına koyayım ikmalin ya. Neyse devrim kasasına geçtik arkadaşlar. Devrim kasasından ben inanıyorum. Temukao gelecek. Hadi lan devrim. Bok. Bu da bok. Tasfiye. Cyber Forge. Abi burada da ee, Illuminati var. Sıkıntı yani, tehlikeli bir skin. O yüzden pek kullanma taraftarı değiliz. O zaman bundan da bir tane hızlı açalım ya. Vazgeçtim, iki tane. Muz topu. Aha muz. Oğlum muz geldi lan. Muz topu. İlk defa çıkardık lan bunu. Tak. Ananı sikeyim. Bunları hızlı açalım ya. Amına koyayım, elli dakika olacak video yoksa. Bir dünya kasa var. Evet, devrim kasasında da bok geldi. Şimdi geldik eldiven kasasına. Buradan abi bize şöyle bir en kötü ejder ateşi, bir ne bileyim seri leş falan atarsan çok makbule geçer. Vallahi billahi. Hadi lan. Hayır ya. Hayır amına koyayım. Çimen verme işte ya. Çimen değil abi. Çimen istemedik ki ya. Gittin bu şu göt deliğini atıyorsun ya. Bari şunlardan bir tane at ya hadi.
Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Gereken cevabı siz yorumlarda verin. Şu orospu çocuğu Gamer'a. Neyse, bugün yine çok sikilmedik Gamer'a. Bıçak bıçak çıkardık ya. Eldiven kasası götümüze girdi. Hemen şöyle çıkartma kapsüllerini seriden açalım arkadaşlar. J T. Wicadia. Ama kötü kartı olsun. Gravity hiç sevmeyiz orospu çocuğu. Normal maçlarda beş vurur. Bize gelince yirmi vurur. İma. Nerds. Ya bu arada amına koyayım var ya. Şey. Yaptığımız pikemler hiç tutmadı amına koyayım ya. Bir tek galiba şeyler tutacak. Ee, Ultimate geldi. Dur şunu da açayım söyleyeceğim. Eliş. Bir tek galiba şey tutacak amına koyayım. sıfır üç tahminlerimiz tutacak. Abi Legacy yenildi, FaZe yenildi ama şeyi söylemiştim yani tek map üzerinden olacağı için çok fazla sürpriz olacak demiştim. Onun dışında M seksen ee, şey yenebilir demiştim. Ne ananı sikeyim, kimle oynuyordu M seksen ya? Unuttum. Ha şuradan bakalım ya, dur. Ha M seksen nerede lan? Ha Bait Bait. M seksen Bait'i yenebilir demiştim yani belli olmaz orası sürpriz demiştim. Abi Gamer Legion'dan çok şey bekliyordum. Gamer Legion sıfır iki gidiyor şu an. Lynn Vision yani dedim fena değiller, yenebilirler. O da iki sıfır sıfır iki gidiyor şu an. Yani yine bence hani bunlar sıfır iki yapmaz. Rare Atom zaten sıfır üç tahminlerimizden birisiydi. The Hans da sıfır üç tahminlerimizden birisiydi. Ama Rare Atom'u koymamıştık yani. Burada Red Canids'i koymuştuk. Red Canids de şu an Gamer Legion'u yenmiş amına koyayım. Vay ananı götünden sikeyim. Fluxo hiçbir şey beklemediğimiz bir takımdı. O şu an iki iki sıfır galiba. Yok bir sıfır. Yo iki sıfır oldu amına koyayım ya. Şu an Fluxo iki sıfır olması lazım. Değil mi? Yo bir sıfır amına koyayım. Abi büyük sıçtık ya. Pikemler hiç tutmadı amına koyayım. Hemen şöyle bugün neler çıktı şöyle bakalım. Shinobu ne ya? Bakacağım şuna. Fabrikadan oha amına koyayım. Flo Flow'da bak çok iyi lan. on numara geldi, on numara. Çok güzel olmuş. İki tane şöyle pembemiz var. Üç tane pembemiz var. Bir tane bıçak çıkardık. Güzel oldu. Onun dışında çok da bir şey yok. Ama olsun. Bugün güzeldi. Bıçak çıkması, Shinobu falan filan. Güzel oldu yani. Çok da aslında zarar ettik ya. Çok zarar etmedik demeyeceğim. Zarar ettik ama hani bıçak en azından bir tık toparladı bizi yani orada. Olsun. Yani şu yeter abi. Bunu verdi bize ya. Geçen ya bunu verdi yani amına koyayım. Daha ne isteyelim? Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Bir sonraki video, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Çok dikkat edin kendinize. Bay bay.